Evet, merhaba arkadaşlar. NumPy dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü konumuz olan, belki de beşinci dersimiz olan NumPy'da indeksleme ve dilimleme dersine geçeceğiz. Hemen geliyorum yine buraya diyez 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 markdown'umuzu oluşturuyoruz. Ve şöyle diyoruz. İndeksleme ve dilimleme olarak ve bunu da yine aynı şekilde seçip B yaparak bunun yerine iki tane yıldızla bitişik şekilde atabilirsiniz. Dördüncü kısmı da açtığına göre üçüncü kısmı böyle usulca gelip buradan kapatabiliriz. Bakın çok daha tatlı bir şekilde bir ders akış sistemimiz var. NumPy'da dizilere erişmek ve belirli elemanları veya eleman gruplarını seçmek için indeksleme ve dilimleme kullanılır diyelim. Peki indeksleme nedir? Dizilerdeki elemanlara erişmek için indeks numaraları üzerinden bildiğiniz üzere erişilir. İndeksleme de normalde sıfırdan başlar. Yani ilk elemanın indeksi sıfırdır. Negatif indeksleme de ise dizinin sonundan elemanlara erişmek için kullanılır. Yani eksi 1 kullandığımızda son elemanı, eksi 2 kullandığımızda ise sondan bir önceki elemana erişmiş oluyoruz. Çok boyutlu dizilerde ise her boyut için ayrı bir indeks belirtilir. Yani dizi 0'a 2 dediğimiz zaman ilk satırın 3. elemanını seçeceğimiz anlamına gelmektedir. Dilimleme ise bir dizi içerisindeki bir dizi elemanını seçmek için kullanılır. Başlangıç, bitiş ve adım yapısı ile ilgili bir söz dizimi kullanılmaktadır. Başlangıç indeksi dahil edilir, bitiş indeksi ise dahil edilmez. Adım değeri ise seçilen elemanlar arasında atlanacak eleman sayısını belirtir. Varsayılan olarak 1'dir diyebiliriz. Bununla ilgili M isminde bir diyelim ki dizimiz olsun. Np.array, bununla ilgili bir liste oluşturalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanını barındırsın. M0 yazdığımız zaman bu dizimizin ilk elemanının bildiğiniz üzere daha önceden programlamaya aşinaysanız dizi elemanlarına erişimde M0 dediğimizde ilk elemana erişeceğimizi, M1 dediğimizde ikinci elemana erişeceğimizi gözlemlemiş olabilirsiniz. Yine eğer bizim dizimiz, yine devam edelim şöyle. Diyelim ki ne dizimiz olsun ve bu dizimiz np.array. Bakın benim ne yapacağımı kendisi sanki tahmin ediyor. İki boyutlu bir dizi olduğunu varsayalım. Burada şunu diyoruz. Birinci satırın içerisindeki ikinci elemana eriş. Bakın tıkladığımızda 6 eleman. Yani bizim normalde bakın birinci satırımız burası, ikinci satırımız burası. Birinci satırdaki elemanlarımız bunlar iken ikinciler bunlar.
İkinci indeks sıfırdan başladığı için bakın birinci satır, hemen geliyoruz. Buraya odaklanıyoruz. 0, 1, 2, 6 elemanına erişmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dizinin elemanlarına erişebilirsiniz. Yine biraz önce sözel olarak bahsettiğim arkadaşlar, şöyle mesela n dizisinin eksi 1 dediğimde bakalım hatamız olacak mı, onu bir görelim. Ne yapıyor? Bu iki boyutlu olduğu için bunun her bir satırı bir eleman olarak gözlemliyor. Bunun yerine eksi 1 virgül eksi 1 desem ne yapacak peki? Böyle bir yapıda bakın ne yapacak? Tam tersten dizinin son satırındaki son elemanı bana getirmiş olacak diyelim arkadaşlar. Bir önceki derste de gözlemlediğimiz yine şöyle bir şey yapalım. Mesela harf kalmadı. T eşittir. Np nokta arange neydi arange? Belirli aralıktaki belirli başlangıç ve bitiş değerleri olan, hatta artış miktarı da olan bir dizi oluşturmak istiyorsak arange dediğimiz yapıyı kullanıyoruz. Herhangi bir şekilde sonuncuyu kullanmasak bir bir arttırdığını söylemiştik zaten. T dizisinin içerisine 0 ile 4 yazarsam ne yapacaktır arkadaşlar? Burada tıkladığımızda bakın ne yapıyor? 10 ile 30 arasında başlangıçta bakın T'nin kendisini yazarsanız bütün değerler bunlarken bunun yerine 0 ile 4 dersek ne yapacaktır indekslemede? İlk indeksten itibaren al ama son indeksi alma. 0, 1, 2, 3 yani 10, 11, 12 ve 13 olarak karşımıza çıkacaktır. İndekslemeler gerçekleştirecektir. Yine T üzerinden ilerleyelim. T üzerinde git 0. indeks, hatta 0 demeyelim. 3. indeksten başla 7. indekse kadar, hatta şöyle söyleyelim. Bu şekilde sona kadar da gidebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir gösterelim. Çalışacak mı, hata verecek mi? Bakın hata versin, hatamızı görelim. Şu an hata verecek sanırım. Evet geldi. Biraz geç oldu. Bakın ne yaptı? 3. indeksten başladı. Aralık verdik. Daha sonra sona kadar git dedik kendisine. Bunun yerine arkadaşlar şöyle gelip de mesela 2 dersek, bu şekilde enteresan bir yapı dersek, 3. indeksten başla sona kadar git, 2 2 atlayarak git. Bu ikinci nokta yerine araya gelip de mesela ben diyelim ki kaç oldu? 3. indeksten başla 20'ye kadar git dersem ne yaptı? 20 bu sonuncu elemana kadar gitti ve 2 2 şeklinde elemanları arttırmış oldu arkadaşlar. NumPy ile ilgili bakın burada indeksleme ve dilimleme işlemleri çok önem arz ediyor. Burada bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neden dolayı? Çünkü biz diziler üzerinde belirlenen bir aralığı görmek isteyebiliriz. Bu anlamda mesela yine burada indeksleme işlemleri, dilimleme işlemlerini kullanacağız diyelim.
Diğer bir konuya geçeceğiz. Diğer bir konuya geçmeden dilerseniz bu dersi burada bitirelim. Çok da uzatmayalım. Bazı derslerimiz de bir tık kısa olabilmeli diyelim ve bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.